Ay <laughs> çok güzel oldu. Bak bir de deniz olsun arkada.
Ama...
Tamam mı? Tamam hadi son son. Ama gül ama. Aa güzel gül hadi. Ha, ay harika. Bir de şurada olsun hadi.
Ya Jale Hanım, bence bu kare tamam. Ben mutfağa döneyim.
Aa olmaz. Bak Cem'ciğim, senin gibi yakışıklı bir şefle selfie çektirmek bana en az beş yüz like getirir. Ben bu fırsatı kaçırır mıyım lütfen? Son. Bak son. Değişik olacak son. Tamam son. Vallahi son. Hadi gelsin bana like'lar. Hadi gül gül gül. <laughs> Ah harikasın bu kadar. Teşekkür ederim.
Size iyi çekimler.
Mersi. Mersi canım. Kız güzel. Ne çeksek? Çeksek çeksek ne çeksek? Allah. Şimdi şuraya çekelim. Işığı da. Püh, harika.
Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Buradan geçerken bir size merhaba diyeyim dedim.
Şu ışık da. Oh. Sanat eseri, sanat eseri.
Bu otel benim kızımın oteli.
Allah, şu açıya bak.
Ee, iyi misiniz hanımefendi?
Fotoğrafta açı ve ışık çok önemli. Böyle artistik fotolar acayip like alıyor. Hmm. Ay muhteşem, muhteşem, muhteşem. Oh, gelsin like'lar. Aa, siz zeytinyağcı beysiniz.
Zeytinyağı. Ben Muammer Yiğitler.
Ay var ya, dün ben sizin reklamınızı o kadar yaptım ki benim şekercikler bayıldılar fabrikaya. Ama altına da not yazdım tabii. Sahibi biraz gıcık.
Gıcık.
E, siz beni nereden buldunuz?
Ee, efendim biraz önce arz ettim ya, bu otel benim kızımın oteli.
Aa, pardon, pardon. Alo, canım. Ha geliyorum, geliyorum. Hem, hemen geliyoruz, tamam canım.
Ee, bir kahve içseydik beraber, kitaplardan falan söz etseydik.
Ay hepsini yaparız sonra, şimdi hiç vaktim yok. Hadi hoşça kalın. Ben kaçtım. Çav çav. Hadi kızlar gidiyoruz. Çabuk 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 çabuk. Hadi. <laughs> Hadi gelin.
Sadık,
Efendim Muammer amca.
ne yapıyorsun oğlum sen?
E fotoları beğeniyorum.
Ya nedir bu fotoğraf merakı ya? Herkesin elinde bir telefon. Çat çat çıt çıt. Vallahi billahi yani delirteceksiniz adamı be.
E Muammer amca, son trend bu.
Ne? Trend mi?
Lan sen nereden öğreniyorsun bu lafları?
Sosyal medyadan. Sana da açayım mı bir tane? He? Tıklayıverirsin, beğenirsin, tıklayıverirsin, takip edersin. He?
Allah asabımı bozma benim. Alnın ortasından tıklarım seni ha. Delirtmeyin adamı be.
Aa! E o turist kadının sayfasını gördüm. Bir sürü de fotoğrafı var.
Ha öyle mi?
He, bak.
Ha.
Adı Jale'ymiş.
Jale miymiş? Ee, Sadık. Ee, şunu da yapsana ondan. Müşterilerle ilişki kurmak lazım biliyor musun?
Aa, Muammer amca.
Ha.
O uygulamadan yüklememiz lazım.
E, yükle oğlum, nereye duruyorsun?
E, yükleyeyim ben.
E, yükle tabii canım.
İki defa tıklayıverince beğeniyor. Bir defa tıklayınca geri alıyor. Bak, şuralara basınca da özelden mesaj atıyor. Anladın mı? E ben bir daha anlatayım. Bak şimdi. İki defa tıklayıverince şey yapıyorsun.
E, tamam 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 boş ver hadi tamam.
Aa, ben şeyi unutuverdim.
Ne oldu?
Sana profil fotosu yapmamız lazım. Yoksa olmaz.
E, e, onu da yap.
Ben çeken bir tane.
Çek.
Aa, öyle değil, öyle değil.
Ne yapacağım?
Gül biraz. Eh, e, ama acık da düşünceli. Eh, yok yok, öyle değil. Öte tarafa bak, denize doğru. Eh, ama biraz da gözlerinin içi gülüvermeli. Eh. Eh.
Sahilde geziyoruz. Bakın arkası deniz. Nasıl? <laughs> Hadi el sallayalım, el sallayalım. <laughs>
Benim bir işim var Sadık. Tamam mı? Sonra görüşürüz. Sonra görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.